Sevgili dostum merhaba. Kitapla olan ilişkimiz bizim dostluğumuzu pekiştiriyor ve kanalımızın yaşı eskidikçe diyelim, yaşlandıkça birbirimizle olan ilişkimiz de bir dostluk ilişkisine dönüşüyor. Bunu fark ediyorum. Yorumlarınızla gerçekten beni yüreklendiriyorsunuz. Çok teşekkürler. Bugün önemli bulduğum ve uzun zamandan beri üzerinde çalıştığım yirmi kitabı size anlatacağım. Muhakkak okumanız gerektiğini düşündüğüm ve okuduğunuzda çok keyif alacağınız bu yirmi kitap kütüphanenizde bir ayrıcalık, bir fark oluşturacak diye düşünüyorum. Bu yirmi kitaba geçmeden önce iki şey söylemek istiyorum. Birincisi, beş gün sonra yirmi Haziran'da bir çekilişimiz var. on iki tane harika kitabı iki izleyicimize hediye edeceğiz. Bununla ilgili yoruma koyarım. üç dört video geride bir çekiliş videomuz var. Oraya bakıp katılmanızı çok rica ederim. İkincisi, sizin bugünlerde okuduğunuz ve çünkü bu muhteşem kitaplar meselesi, çok sevdiğiniz kitaplar meselesi değişiyor. Son zamanlarda en çok sevdiğiniz kitabı lütfen bizimle yorumda paylaşın ve biz de o kitapları öğrenmiş olalım, listelerimizi alalım, hep birlikte bu güzel mutluluğu paylaşalım. O halde çok fazla uzatmak istemiyorum. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O yirmi kitabın birincisine geçiyorum. İlk kitabım Afrika Edebiyatı'ndan. Zanzibar doğumlu Tanzanyalı yazar Abdulrazak Gurnah'ın kitabı. Abdulrazak Gurnah'ı duymuşsunuzdur. iki bin yirmi bir yılında Nobel'le ödüllendirildi. Kültürler ve kıtalar arasındaki körfezde sömürgeciliğin etkilerini ve mültecinin kaderine nüfuz etmesinden dolayı, yani yazdıklarıyla bu konuyu ortaya çıkarmasından dolayı aldığı Nobel ödülü. Nobel benim için, yani Nobel almış birisi muhakkak mükemmeldir imajı doğurmuyor. Ama Nobel'in bir özelliği, bir önemi var. Tanımadığımız, bilmediğimiz, duymadığımız sesleri duymak için en azından bize bir kanal açıyor. Ve Abdulrazak Gurnah gerçekten o kanalı hak edenlerden bir tanesi. İlk kitabım Kumdan Yürek. Nobel ödüllü, hatta şöyle diyelim, taze, çiçeği burnunda Nobel ödüllü yazarın Kumdan Yüreğini okumanızı tavsiye ederim. bin dokuz yüz altmışların Zanzibar'ından bin dokuz yüz doksanların Londra'sına kadar giden Salim'in acıklı hikayesi. Sadece Salim'in değil, Salim'in ailesinin acıklı hikayesi. Annesinin, babasının, dayısının, Salim'in etrafında da olan sevdiklerinin. Çok hazin bir hikaye gerçekten. Muhakkak okumanızı tavsiye ediyorum. Salim'in anne ve babası ayrı yaşıyorlar, ayrılmışlar. Zanzibar coğrafyası Anadolu coğrafyası gibi. Ayrılık çok hoş karşılanmıyor.
Fakat bu ayrılık Salim'in kafasında hep soru işaretleri oluşturmuş. Çünkü ayrılmalarına rağmen annesi her gün münzevi hayatı yaşayan, bir kenara çekilmiş, bir barakada oturan ve adeta hayattan kopmuş babasına her gün yemek götürmektedir. Bir müddet sonra Salim biraz büyüyünce yemekleri Salim götürmeye başlar. Fakat babasıyla ilişkisi tamamen sıfır. Kopuk. Hiç ilgilenmiyor, hiç cevap vermiyor, yaşamıyor gibi. Ancak Salim o yaşamıyormuş gibi olan simgenin, sülüyetin içerisinde bir baba olduğunu hep hissediyor. Sonra dayısı bir evlilik geçiriyor, Londra'ya gidiyor, önemli bir makama geliyor. Salim'i de oraya alıp kurtarmak istiyor adeta, işte bu Afrika'nın tozlu sokaklarından serseri olacağına gelsin Londra'da okusun, üniversiteyi de okusun, adam olsun gibi bir havada. Fakat Londra'da her şey değişiyor. Hesaplaşma başlıyor. Anne baba arasındaki ayrılığın kodları çözülmeye başlıyor. Salim'in hayatı gelgitlerle dolu, acılarla dolu, çok bize benziyor. Tavsiye ederim. İkinci kitabım Serenat. Zülfü Livaneli'den. Okuyun, okumanızı isterim. Almanya'da Nazi döneminde Nazi zulmünden kaçan bir profesör ama Yahudi değil, karısı Yahudi. Sonra İstanbul'da İstanbul Üniversitesi'nde öğretmenlik, profesörlük yapıyor bir dönem ve o sırada başından çok acayip olaylar geçiyor. Profesör bir şekilde karısından önce İstanbul'a gelmek zorunda kalıyor yaşanan olaylar dolayısıyla ve karısını bekliyor. Bu bekleme hikayesini biz kırk elli sene sonra İstanbul'a bir konferans için gelen profesöre eşlik eden, mihmandarlık eden, üniversitenin görevlendirdiği bir kızın ağzından dinliyoruz. Daha doğrusu profesörle kız arasındaki ilişkilerden doğan o alt metinleri, arkada kalmış, kimsenin konuşmak ve söylemek istemediği şeyleri ve o bekleyişin nasıl sonuçlandığını öğreniyoruz. Zülfü Livaneli çok önemli bir yazar. Çok önemli bir ozan olduğu gibi. Doğrusunu söylemek gerekirse ben Zülfü Livaneli'den Yaşar Kemal gibi büyük betimlemeler, uzun uzadıya eşyanın, insanın, tabiatın, durumun tahlillerini beklemiyorum. Ama çok sürükleyici, şarkıları gibi çok hızla akan ve sizi romanın içerisine adeta bir nehrin akışı gibi alan Ayrıca da elinizden bırakamayacağınız kitaplar yazan bir yazar olarak görüyorum. O yüzden Serenat bence en önemli kitaplarından bir tanesi. Hala okumadıysanız tavsiye ederim. Büyüklerden gidiyoruz. Birincisi iki bin yirmi birde Nobel alarak önemli bir insan olduğunu ya da edebiyat içerisinde önemli olduğunu gösterdi. Zülfü Livaneli'yi zaten tanıyoruz. Dünya edebiyatının devi Balzac. Onun kısa bir romanı. Albay Chabert. Albay Chabert'i okumanızı isterim. Napolyon'un ordusunda bir kumandan, albay. Çok stratejik bir anda yani savaşın kaderini değiştirecek hamleyi yapıyor. Etrafındaki herkes, askerlerin tümü ölüyor. O da öldü zannediliyor ama ölmüyor. Ölmediği bilinmiyor. Karısına maaş bağlanıyor. Şeref maaşı, emekli maaşı gibi. Ve bütün elbette mal varlığı da karısına geçiyor. Sonra albay dönüyor. Karısı onu görmezden geliyor. Çünkü karısının hayatı değişmiş. Onuruna dokunuyor albayın ve bize romanda harika bir insanlık dersi veriyor. Albay Chabert, Balzac'ın kısa, küçük, arkada kalmış ama çok önemli romanlarından bir tanesi. Evet, yani muhteşem, muhakkak okunması gereken deyince iyi kitapları ard arda sıralamamız gerekiyor. Bence Türkiye'nin bilinmemiş, tanınmamış, hak ettiği kadar tanınmamış, arkada kalmış, daha önemli bir şekilde öne çıkması gerekirken siyasi meseleler, kendisinin de bu konuda yani çok altını çizerek edebiyatın içerisinde siyaseti de bir araya getirdiği için belki bu sonuç doğmuş. Fakir Baykurt'tan bahsediyorum. Onun Eşekli Kütüphanesi'ni okumadıysanız mutlaka tavsiye ediyorum. Eşekli Kütüphane yaşanan, bilinen, tarih içerisinde yerini almış bir olayın romanı aslında. Mustafa Güzelgöz zamanında Eşekli Kütüphaneci diye bilinen insanın romanı. Tabii o yaşlanmış bir döneminden başlıyor ve Aziz diye, Aziz Baba olarak bilinen çevresinde bir oğlu var. Onunla Dimitrios Katsikas'ın hikayesi. Yunanistan'dan gelmiş bir adam. Türkiye'de geçmişinin izlerini, kokusunu arıyor. Anneanneleri, baba anneleri e, muhacirlik döneminde, yani hani mübadele zamanında Yunanistan'a gitmişler. Onlar da Türkiye'deki Rumlar gibi ülkelerine gönderilmişler. Fakat gönderilmek, gitmek o yolculuğun insanın kalbinde tamamlanması anlamına gelmiyor. Anneannesi diyor ki oğlum git, Benim mezarım için memleketimden bana toprak getir. O da geliyor bu kodları çözmek üzere. Anneannesinin işte gönderildiği, daha doğrusu doğduğu, yaşadığı topraklara doğru gidiyor. İşte orada karşılaşıyor. Mustafa Güzelgöz'le, Eşekli Kütüphane meselesiyle ve bugünlerde şovenizm, ırkçılık, milliyetçilik çok ağır basan şeyler ya, aslında ne kadar anlamsız olduğunu. İnsanın nerede doğduğunun değil, kalbinin nerede attığının daha önemli olduğunu anlatan harika bir roman Eşekli Kütüphane'yi tavsiye ediyorum. Kısa sürecek dedik ama ne yazık ki çenemizi tutamıyoruz. Hakikaten de video uzuyor, hızlanıyorum, merak etmeyin. Özellikle gençler için bir kitap, fakat bence yetişkinler de okuyabilir. Mavi Kanatlar, Jeff Aretz'in kitabı. İki tane kardeş var. Bir tanesi birazcık daha anlama özürlü diyelim ya da daha geri. Yaşına göre daha geriden gidiyor zekası. Bir turna kuşu, kanatları kırılıyor. Yere inmek zorunda kalıyor. Fakat ailesi uçup gidiyor. Çocuk kafasını takıyor. Hani birazcık daha geç anlıyor ya da yaşına göre daha az zeki dedik ama duygusal yaşı öyle değil. Kardeşiyle el ele veriyorlar. O kuşu turnaların göç alanına doğru kilometrelerce uzakta olan yere götürmeye çalışıyorlar. Annelerine, babalarına kavuşsun diye kuş. Ve o sırada ailede tabii ki bu kayıptan dolayı büyük bir paniğe kapılıyor. Acayip bir hikaye okuyoruz. Hem o çocuğun duygusallığını hem de o göç olgusunu görüyoruz. Ailenin bağlarının akla, zekaya bağlı olmadığını çok yakından anladığımız harika bir kitap, tavsiye ederim. Sıradaki kitabımızın ismi Göğü Delen Adam, Erik Scheuermann'ın kitabı. Alman edebiyatının önemli eserlerinden birisi olarak kabul ediliyor. Papalogi, beyazlar, yabancılar anlamına geliyor. Ama aslında yerli dilinin ana kaynaklarına inildiğinde beyaz bir yelkenlinin ufuktan, uzaktan görünmesi sanki gökyüzünde açılmış bir delik gibi fark ediliyor, ona söyleniyor. Samoa yerlilerinin bulunduğu topraklara bir beyaz yelkenliyle bir beyaz adam geliyor. Yerlerin şefi onu karşılıyor. Onun içerisinde toprakları araştırmak, insanları tanımak istediğini söylüyor. Ve şefin etrafındaki insanlara yaptığı konuşmaları derliyor, topluyor ve acayip bir insanlık dersi veriyor. Kitap Alman edebiyatı içerisinde kült sayılan, çok önemsenen eserlerden bir tanesi. Şef, organik insan nasıl olunur kısaca onu anlatmaya çalışıyor. Paranın ne kadar kıymetsiz, gökyüzünün ne kadar önemli, ve bizim değer olarak kabul edip zamanımızı harcadığımız şeylerin aslında ne kadar insanın doğasına aykırı olduğunu böyle tek tek örneklerle ve insanlara hitap eder gibi anlatıyor. Yazar da bunların hepsini topluyor ve bir eser olarak ortaya koyuyor. Döneminde çok büyük bir patlama yapıyor. Herkes merakla bu kitapla ilgili konuşuyor, okuyor. Şimdi bize kadar da gelmiş. Ben de size tavsiye ediyorum. Büyükler derken elbette ben sadece Batı edebiyatının o altı çizilmiş, önemsenmiş, herkes tarafından bir şekilde methedilmiş yazarlarından bahsetmiyorum. Farkındaysanız Afrika edebiyatına gittik, Türk edebiyatına gittik ve Fransız edebiyatına, pek çok önemli noktaya doğru serüvenimizi sürdürüyoruz. Sırada da İslam dünyasının en önemli adamlarından bir tanesinin otobiyografisi var. Kendi hayatını yazmış. El Münkuzi Minet Dalal, İmam Gazali'nin kitabı. O kitabın içerisinde bir insan olma sanatının incelikleri var. İmam Gazali bu kitabı yazarken Selçuklu Devleti'nin en önemli adamı. Nizamiye medreseleri diye üniversitelerin pek çok, Selçuklu toprağı çok geniş bir coğrafyaya çünkü yayılmış, pek çok yerinde bulunan Nizamiye medreselerinin rektörü diyelim. En önemli hocalarından bir tanesi ve her şeyi bırakıp bir anda bir aba giyiyor. Yani kalın yünden yapılmış ve hiçbir estetiği olmayan bir kıyafet giyip bütün mal varlığını dağıtarak yollara düşüyor. Bunun sebebi mutsuzluk. Yaptığı şeylerin, yaptığı eylemlerin tam olarak bir yalandan ya da kendini kandırmaktan ibaret olduğunu fark etmesiyle başlıyor. Bunu fark ederken dünyanın en önemli ilim yuvalarından bir tanesinin en önemli hocası, dünyanın en büyük devletinin sultanının her şeyi sorduğu, hatta söylediği şeyler dini bağlantıları olduğu için fetva olarak kabul edildiği çok önemli bir adamken bir bakıyor, ben neyim diyor. Evet, herkes beni alkışlıyor, herkes sözümü ağzımı açıp konuşacağım kelimeyi merak ediyor ama beni kullanıyorlar. Ben aslında bunun için burada değilim diye düşünüyor ve uzaklara gidiyor. on bir yıl münzevi hayatı yaşıyor. İşte onların hepsi bu kitabın içinde. Neden gittin? Niçin kodlarını değiştirdi ve mutluluğu nasıl buldu sorularının cevabının hepsi bu kitapta. Bu kitabın bende çok eski bir baskısı var. Şöyle göstereyim size. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları arasından çıkmış bir baskı.
Ama diyeceksiniz ki şimdi tamam da tavsiye ediyorsun fakat biz bu baskıyı bulamayız. Yenisi var efendim. Şöyle göstereyim. Evet. Bu da Vakıfbank Kültür Yayınları arasından çıkan ve yine yüz yıl önce tercüme edilmiş Mehmet Zihni, Mehmet Said'in bir tercümesiyle Türkçe'ye kazandırılmış orijinal metin tavsiye ederim. Yani çünkü gerçekten biz insan olarak başkalarının değerlendirdiği insan olarak yaşamak zorunda değiliz. Ya da yaşarsak bu şekilde kendimizi mi acaba kandırıyoruz sorusu çok önemli. Kişisel gelişim kitapları bizi bu gerçekten uzaklaştırmak için yazılmış zehirli eserler. İtiraflara bakmak lazım. Sophie'nin Dünyası diye bir kitap vardı. Belki hatırlarsınız. Çünkü hala okunuyor ama bir dönem fırtınalar koparmıştı. Jostein Gaarder, onun yazarının bir başka kitabını önereceğim. İskambil Kağıtlarının Esrarı. Gerçekle hayalin iç içe girdiği ve sizin bir türlü ayıramadığınız bir kitap. Bir çocuk, anne babası ayrı. Annesinin bir yerde olduğunu, yani uzak bir ülkede olduğunu tespit ediyorlar. Babasıyla ona gitmeye karar veriyorlar. Gidecekler ve annelerini alıp gelecekler. Tekrar aile birleşecek. Bu yolculuğu daha da heyecanlı hale getirmek istiyor babası. Uçakla gidersek bir çırpıda gideriz diyor. Arabayla gidelim. Deniz var arada, oradan gemiyle geçeriz. Ve bu arada seyahatimiz içerisinde pek çok da yeri görmüş oluruz diyor. Çocuk heyecanlı kabul ediyor. Babanın bir özelliği var. Baba hayalperest. Dünyada iskambil kağıtlarının jokerlerini topluyor. E çocuk da onun çocuğu sonuç itibariyle. O yüzden çocuğun dünyası da gerçekle hayal arasında bir dünya. Bir gün küçük bir deftercik buluyor. Nerede buluyor, nasıl buluyor onu okuyacaksınız. Defterciğin içerisinde başka bir hayatın izleri var. Ama o hayat aslında çocuğun hayatı. Çocuğun geçmişinden gelen bir görevi var. O görevi tamamladığında dünyanın da mutlu olması ve yerli yerinde kalabilmesi için o görevi tamamlaması gerekiyor. Hem bir yolculuk, hem bir hayal yolculuğu, hem hayalperest babanın o jokerlerle ilgili anlattıkları. Sophie'nin Dünyası'nı sevenlere şunu söyleyebilirim. Bu daha da ilgi çekici, daha da kolay okunabilir bir kitap. Biyografiler önemlidir. Osman Balcıgil de bence son dönemde en iyi biyografi yazarlarından bir tanesi. Onun Ela Gözlü Pars Celile isimli kitabını tavsiye ediyorum. Yani muhakkak okunması gerekenler listemde. Evet, Sabahattin Ali'nin Yeşil Mürekkebini de koyabilirdim ama Nazım Hikmet'in annesi Celile'nin hayatını anlattığı ve Nazım Hikmet'in de aslında ister istemez o ilk dönemleri, askeri okula gidişi, dedeleriyle olan ilişkisi, Yasaklanması, ceza alması, annesinin nasıl acılar çektiği, Yahya Kemal annesinin bir dönem sevgilisi ve onun bu konulardaki bakışı çok güzel bir şekilde anlatılıyor. Ve hem akıcı, biyografi biraz zor ve durağan bir tür olabiliyor. Bu öyle değil. Çok nehir roman gibi ama epeyce şey öğrenmek, yani gerçekle buluşmak da mümkün, tavsiye ederim. İş Bankası Hasan Ali Yücel serisinden Feridüddin Attar'ın İlahinamesini, Hesarnamesini de önerebilirim. Mantık-ı Tayr'ını da elbette. Ama İlahiname küçük hikayelerden oluşuyor. Sizi insan eden davranışlarınızı nasıl düzenleyeceğinize, çevrenize nasıl bakacağınıza, insanlarla ilişkilerinizi nasıl oluşturacağınıza dair küçük küçük hikayeler var. Birer sayfalık, ikişer sayfalık. Önce bir makale, çok kısa bir makale, yani ne üzerine olduğunu anlatan aşağıdaki hikayelerin, sonra da hikayeler. Çok gerçekten seveceğinizi düşündüğüm harika bir eser, klasik. Zaten İş Bankası Kültür Yayınları Hasan Ali Yücel'den basılmış özenli bir baskı. Duymadın mı? Ay'a bu yolda en fazla neyi seversin diye sordular. Dedi ki güneşin tutulup ebediyen perde altında kalmasını severim. Bunu dilerim. Daima onun yüzünün bulut altında kalmasını isterim. Çünkü onu kendi gözümden bile kıskanırım. Çok güzel hikayeler var. Yani psikoloji türündeki eserleri sevenlere, kişisel gelişimin gerçek boyutlarını okumak isteyenlere İlahiname'yi tavsiye ederim. Gece Yarısı Kütüphanesi. Matt Haig'in kitabını da öneriyorum. Bu mutlaka okunması gerekenler arasında. Araf'ta, yani ölmek üzere olan birisi hayalen ruhu ya da bedeniyle beraber de diyebiliriz, bir kütüphaneye çekiliyor ve kütüphanede deniliyor ki bir hayat belirle. O hayatı istediğin şekilde yaşarsan acaba nasıl olurdu? Hani şu okula gitseydim şöyle olurdu ya da şunu yapsaydım böyle olurdu gibi kafamıza takılan sorular var ya. Kütüphane bütün soruları cevaplamak için hazır ve kahramanımız bir hayat seçiyor. Ne zaman geri dönmek isterse de geri dönebiliyor. Çok hayatta karşılaşıyoruz. Çok seveceğinizi düşündüğüm bir eser tavsiye ederim. John Steinbeck, Fareler ve İnsanlarını tavsiye ediyorum. Çok kitabını tavsiye edebilirim elbette. Steinbeck'in Fareler ve İnsanlarında biraz zekası açısından geri bir adamla bir başka arkadaşının yol hikayesi. Bunlar çeşitli yerlerde çalışarak yolculuk yapıyorlar. Bir hayalleri var. Ama tabii ki bizim kahramanlarımızdan bir tanesi Çok başına buyruk. Yani aklıyla çok fazla kendini dizginleyemiyor ve başlarına çok şeyler geliyor. Yandaki arkadaşıyla birlikte de çok özel anlar yaşıyorlar. Çok güzel bir kitaptır, tavsiye ederim. Polisiye ve gerilim seviyorsanız Tess Gerritsen'ı tanıyorsunuz demektir. Gerçekten çok önemli kitapları var bu türde, bu alanda. Cerrah'ını seçtim ben. Cerrah hem bir gizem hem de gerçekten hani polisiyelerde ve gerilimlerde pek rastlanmayan bir devamlılık, bir edebiyat da içeriyor içerisinde. Eğer bugünlerde bu yazı bir polisiyeyle tamamlamak istiyorum ya da oraya böyle girmek istiyorum diyorsanız Cerrah tavsiye edeceğim kitaplardan bir tanesi. Cengiz Aytmatov'un, ben klasikçiyim biraz galiba, Selvi Boylum Al Yazmalım isimli eserini tavsiye ediyorum. Ben de böyle eski bir baskısı var ama yeni baskıları da çıkıyor. Selvi Boylum Al Yazmalım elbette filmine kadar, müziklerine kadar hep bildiğimiz eserlerden bir tanesi. Ama en çok bilmemiz gereken temeli olan kitabı belki okumayanlar vardır diye listeye almak istedim. Transilvanya'nın West köyünde geçiyor olay. Karpatlar Şatosu, eski bir şato artık metruk, yani kimse içinde yaşamıyor zannediliyor. Fakat bir gün bir duman yükseldiği görülüyor ve gizemli olaylar başlıyor. İçinde birisi, birisi mi var? Eski sahibi şatonun, yani ailesinden ona intikal etmiş olan Lord ve onun opera sanatçısı karısı ve içinde pek çok fantastik ögenin bulunduğu bir Jules Verne klasiği bence. Pek fazla bilinmiyor, tavsiye ederim. Anayurt Oteli, Yusuf Atılgan. Türk Edebiyatı'nın önemli adamlarından bir tanesi. Zor okunan ama Zebercet'in hayatının içerisinde gördüğünüz katmanlarla okunmaya değer olduğunu anlayacağınız bir kitap. Zebercet aileden kalma bir mesleğe sahip bir otelin katibi. Anayurt Oteli'nde kapıda girişte bekliyor, gelen misafirleri not ediyor, paralarını alıyor ve sahibine, otelin sahibine bunları gönderiyor. Rutin görevi bu. Fakat gecikmeli Ankara treninden bir kadın gelir, bir gece kalır. Zebercet'in bütün hayatı değişir. Onun kaldığı oda artık onun için bir mabet haline gelmiştir ve orada o kadını beklerken neler hissettiğini, neler düşündüğünü, neler yaşadığını görüyoruz. Çok ilginç bir kitaptır, tavsiye ederim. Mecit Ömür Öztürk'ün bir kitabı, Derviş'in Teselli Koleksiyonu. Aslında Mecit Ömür Öztürk'e ait mi bu kitap diye sorarsak bir derleme diyebilirim.
Belli konularda, yani bu hayatı yaşanılabilir kılmak, bu hayatta ne kadar mutlu olunuyorsa o kadar mutlu olabilmek, insanlarla olan ilişkilerimizi düzenlemek için tarih içerisindeki önemli hem İslami hem de işte edebiyat, tarih ve başka alanlardaki büyük adamların anekdotları, hikayeleri ard arda sıralanmış. Derviş'in teselli koleksiyonu hayatınız içerisindeki boşlukları dolduracağına inandığım öykülerden, küçük hikayelerden oluşuyor. Tavsiye ederim. on dokuzuncu yüzyılın en önemli entelektüellerinden ilk çevreci aktivist. Yürümek isimli kitabını tavsiye ediyorum. Yürümek aslında onun Gezintiler isimli kitabından üç denemeyi, bir kış yürüyüşü, gece ve ay ışığı ve yürümeyi içine alan bir kitap. Can'ın kısa klasiklerinden çıkmış durumda. İnsanın çevreyle olan ilişkisini yeniden sorgulamasını, sokağa bir şey atarken bile elinin nasıl yanacağını hatırlamasını ve elbette doğa ve tabiat içerisinden insanın kıymetini anlatan çok güzel üç tane denemeden oluşuyor. Kısa bir kitap zaten. seksen yedi sayfalık, tavsiye ederim. Franz Kafka'yı nasıl bilirsiniz diye sorsam iyi edebiyat okurları iyi biliriz diyeceklerdir. Onun Açlık Sanatçısı diye bir kitabı var. Aslında bir hikaye, bir dergide yayınlanmış, sonra kitap olmuş. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Üç ana bölümden oluşuyor. Bir tanesi bir trapez sanatçısının duygularını anlatan. İkincisi kırk gün aç kalarak açlık sanatçılığı yapan. Üçüncüsü de insanlar kendisini anlamadıkları için kendi kendine şarkılar söyleyen üç sanatçının hayatlarından kesitler. Aslında bizim ne kadar sanattan anlamadığımızı, aslında hayatın ne kadar yoz olduğunu ve bizim ne kadar bilinçsiz olduğumuzu yüzümüze Franz Kafka'ca adeta savurarak vuran bir kitap. Kafesin içerisinde bu sanatçıların hepsi ve bu kafesin içerisinde panter mi daha çok ilgi çeker yoksa bir sanatkar, bir insan mı sorusunu bize çok ironik şekilde anlatan bir kitap tavsiye ederim. Şöyle bir yumuşak, sakin, psikolojik temeli olan bir kitapla bitirelim. Beni Sensiz de Sevebilir Misin? Kemal Sayar'ın kitabı. Yine içinde öyküler, hikayeler, geçmişten anekdotlar, aslında birbirimizle olan ilişkilerimizde ne kadar çok ben merkezci ve ne kadar gürültülü olduğumuzu, aslında sakin bir hayatın daha sevilesi olduğunu anlatan kitaplardan bir tanesi. Kemal Sayar'ın bu kitabını da Kemal Sayar seviyorsanız gözden kaçırmayın derim.
Benim yirmim böyleydi. Muhteşem. Okursanız keyif alacağınızı düşündüğüm kitaplardan oluşuyor. Ümit ederim ki bu listenin içerisinden bir ya da birkaç tanesi sizin de ilginizi çeker ve yaz planınıza, kış planınıza. Çünkü bu kitaplar tarihsiz kitaplar. Belki bu videoyu üç sene sonra izleyeceksiniz. O zaman da mutlaka okumak için planlamalarınızı almanızı önerebileceğim, önemli olduklarını düşündüğüm kitaplar. İyi okumalar.